Bu ne, ne biçim bir vicdansızlıktır ya? İnsan bunu kabul etmiyor ya. Millet sesini yapmasını kabul etmiyoruz ya. Benim binamın altında mahallemde yapmayın. Nerede yapıyorsan? Kim izin veriyorsa Allah belasını versin ya.
Komedi olsa anlarım abi.
Dizi zamanı mıdır?
Komedi olsa anlarım.
Komedi olsun mu?
Güldürü yok, eğlenme yok.
Komedidir, dramdır. Ne? Bundan büyük dram mı var Türkiye'de ya?
İştir bu sadece. İştir.
Cumhurbaşkanı, bakanlar yerinde oturup siz gelip burada yapıyorsunuz.
Abi biz üzülmüyor muyuz abi sanki? Yaptığımız yardımı böyle eşkere mi yapalım? Söyleyek mi insanlara?
Herkes yapıyor, herkes. Şefim herkes yapıyor. Dizi zamanı, dizi saati midir ya?
Doğrudur abi.
Millet de bize bir şavşal şavşal bakıyoruz ya.
Doğrudur, doğrudur da. Yapılan yerlerde zaten belli kurumlar, belli şeyler de söylüyor.
Ya Türkiye'de nerede dizi çekiliyor şefim ya, öyle yapmayın ya. Şu Türkiye'de hangi dizi çekiliyor ya? Bütün Türk dizileri, Kürt hangisi çekiliyor ya?
Çekil abi, sen nereden görüyorsun? Sen Silvan'dasın, sen bizi görüyorsun.
Dizi günü zamanı mıdır ya?
Sen Silvan'dasın, bizi görüyorsun.
yirmi bin tane toprağın altında insan var ya da yüz binlerce insan içindedir ya. Hani hangi bir parlamento bir şey yok, siz kalkıyorsunuz da dizi çekiyorsunuz. Kabul etmiyoruz kardeşim, burada çekin, mahallemde çekin, nerede çekiyorsanız çekin ya. Kim buna? Ve hakkında da suç duyurusunda bulunurum, aynı gider parlamento derim ki burada dizi çekiliyor ha. Kim buna müsaade veriyorsa ha.
Haber abi tabii ya.
Hani kapat ya, kim izin veriyorsa halk tepki veriyor, halkın iradesini
Ben gazeteciyim, ben çekiyorum. Evet. Ben Silvan Mücadele Gazetesi.
Gazetecidir kardeşim.
yirmi bin tane insan yerin altındadır ya.
Bir dakika.
Beni çekemez. Sen karşı çıkıyorsun ha, sen çekemiyorsun.
Tamam bir dakika. Tamam.
Çekemez. Tamam çık
Tamam
Ha şunu
oradan.
karşı çıkmayın tamam.
Çık oradan.
Gazetecidir, çeksin, niye çekmesin?
Gazetecidir, onun işi odur. Onun işi odur. Çık kardeşim. Doğru söylüyor. Çekmeyin burada. Doğru söylüyor. Allah Allah.
Diyarbakır halkı vilayeti.